Elifciğim.
Ne?
Bak. Bak. Bak arkadaşların, bak arkadaşların. Ne güzel oturmuşlar, sohbet ediyorlar Elifciğim. Ama onların ama onların evini dağıtma annem.
Bana ne?
Hadi koyalım onları yerine. Bak onlar ne güzel sohbet ediyor. Bak Zeynep'e. Aa, Zeynep'in misafirleri gelmiş.
Hmm.
Bak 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 bak. Ne güzel değil mi? Sohbet ediyorlar.
Evet.
Sevindin mi onların misafiri, Zeynep'in misafiri geldi diye?
Yok.
Acaba ne konuşuyorlar Elifciğim? Hı?
Bilmem. Bilmem.
Zeynep! Zeynep!
Duymuyor. Duymuyor valla. Valla duymuyor.
Zeynep çok mutlu görünüyor Elif.
Evet.
Baksana. Hmm.
Alamazsın ama.
Zeynep, Zeynep temizlik yapmış. Evi de çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Anne.
Baksana.
Anne.
Hmm.
Anne seni çağır.
Bak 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 bak. Zeynepciğim, ne yaptın sen? Misafirlere? Hmm.
Anne çağırıyor.
Tamam.